Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir hayranları Disney Plus'ta Demet Özdemir'le oldukça güzel kareler çektirdi. Sizler için de o güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir biliyorsunuz eski erkek arkadaşı Can Yaman da Disney Plus'taydı. İlk kez bir araya geldiler ve ilk kez birlikte görüntülendiler. Sizler için de kanalımda bulunmaktadır. Merak edenler ve Can Yaman, Demet Özdemir hayranları izleyebilir. Muhteşem görüntüsüyle yine bizlerle takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Harika kareleri sizlerle paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve özel görüntülerle, çok güzel karelerle yine sizlerle olacağım. Bugün de kanalımı izleyin. Yepyeni yenilikler olacak. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı sakın unutmayın.